I think the girls with their nails done.
Abi çok kötü oldu bu.
Girls with their girls with their
Süpersin. Bitirebileceğim bir yerden.
girls with their nails done.
Aa, atladı bu arada.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arka binadayım. İyi lan, devam et. Devam devam devam. Devam. Abi
Oğlum adam arkamda ses var.
karşıda bak. Orada çok durma, arkadan sıkan var. Sesi geldi. Ben de
Yakın oynayalım oraya.
nerede olduğunu bilmiyorum bu arada.
Önüm.
Duvarda değil. Ha, harika bir adamsın. Duvar arkasına saklandı.
Sağa geliyor. Girdi, eve girdi.
Aşağıda sana biri. Bir
Burada var.
Üçlü bina bitti mi?
Bunların hepsi temiz.
Aa, ben o zaman biraz da totem biliyorum.
Evet, tut yapalım ya. Sağda adam gördüm. Yok, adam değilmiş, motormuş.
Solun kapısı açık. Neyse drop'a gidelim o zaman ya. Drop atıyorlar.
Gidelim, drop'a gidelim.
İki tane atıyor. Fişek mi orada bir yerde? Bir yere fişek attılar ama nereden attılar?
Sağda fişek gördüm gibi öyle şurada.
Önümüzde adam var, önümüzde adam var.
altı x takılıydı, anasını satayım.
Abi çok kötü oldu bu.
Süper. İki baygın.
Tamam bekle arkadaşları gelsin.
Benim dibimde biri de. Dibimde benim. Abi şu binada, şu binada, şu binaya dikkat et, şu binaya dikkat et.
Gördüm gördüm.
Üst katta şu anda. Yapıştır bomban varsa.
Bombam yok.
Bayılmamaya çalış.
Baydı beni.
Yapma abi.
Tekim ben.
Ah gidiyorlar gidiyorlar. Aa farklı grupmuş, Allah kahretsin.
Oy önümde adam var.
Güzel.
Adamsın.
Karşı ev var.
Karşı evi gördüm.
Ee, evin çatısı var.
Nasıl düşmezsin?
M yirmi dört var burada. M yirmi dört var, alacağım mı?
Aa araç geldi. Araç geldi. Yok yok.
İki kişilik araç o. Onu her türlü çekeriz. Nereye gitti?
Aa, çok açık. Önüm çok açık.
Abi orada bekleme. Orası bomba yersin. Süpersin. Bitirebileceğiniz bir yerde mi?
İki baygın abi.
Bas. Arkandan. Bilerek söylüyorum.
Eden mara.
Önden gireyim mi? Atlama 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 atlama. Bakıyorum üst katta.
Burada burada burada. Temiz ikisi de.
Çatı var, çatı var, çatı.
Çok iyisin. Helal.
Benzin alma huyumuz yok.
Evet.
Allah kahretmesin. Bırakılmış araba. Ben biliyorum yani.
on bir kaldı ya. Şurada şeyde araç var.
Cana şey, arabanın benzinliği var.
Aa, adam var adam var. Evde adam var.
Ada, duydum duydum. Burada duramam. Burada duramam.
Tamam mantıklı.
Nerede duracağım?
Burada bir yerde durman lazım. A V M ile alayım onu.
Burası da çok kötü. Önümüz arkamız çok açık. Biraz daha sollu mu dursun?
Dal abi kafa at. Burada çok kötü de.
Tamam, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Sıkma sakın.
Tamam gördüm.
Sakın sıkma. Araba dört yüz ise bizi arkadan. Aldık onu, aldık onu.
Sıkmak zorundaydım, çok açıktı.
Gel kapı. Ya çok güzel sıktın zaten de.
Ca- canı yok, canı yok. Onun şu an can basıyor. Direkt aşağı. Canı yok.
Benzin bitecek. Arabaya bak adamlar. Burada duracağım.
Evde adam var.
Karşıda adam olduğunu unutma.
Çok güzel bitiriyorum onu.
Mükemmelsin.
Bir yerden bir kişi sıktı sağdan. Taşların arkasından. Nerede o? Muhtemelen taşların arkasında. Abi.
Nerede?
Gel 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 yerimiz kötü gel. Gel gözünü seveyim gel.
Geldim geldim geldim. Bekle.
Görebildin mi sen adamı?
Göremedim.
O da keskin atıyor. Sıkıntı yaratmasın. Solda kıyı var ya, kıyıda yerde.
Ha gördüm gördüm, yerde yatıyor. Dur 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 dur.
Yapıştır abi.
Az siktir. Arkadan.
Abi yapma gözünü seveyim. Arkadan mı?
Arka. Yapma.
Gördüm. Gördüm onu. Yatıyor gel. Gel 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 buraya gel. Sis varsa yapıştır abi. Yukarısını gördün mü?
Arka bir yedi.
Arkayı bitirmen lazım abi.
Yukarıyı göremedim.
Tarayacağım ben, ne yapacaksan yap şunu. Tamam yukarısı bende.
Helal.
Yukarısı bir baygın.
Hayda.
Devamı var. Solda o da. Senin mi baydı?
Yo yo. Ben yukarıdakini göremiyorum.
Bak bak şurada şurada şurada. Şurada vurman lazım onu. Çabuk. A V M'si de o. Şimdi yılan.
Ah be.
Abi abi.
Abi ya. Son anda gördüm ama ya.
Abi gözünü seveyim. Şerefsiz yılan.